Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Büyükkarış Köyü. Büyükköy çayı gördüğünüz gibi Kastamonu'dan gelen şu an çoğalmış seviyede ve bir yükselmiş. Evet, saatimiz şu anda saatimiz üçü gösteriyor. üçe on dakika var. Bayağı bir yükselmiş. Bayağı bir de bir yükselmiş.
Halat oldu. Halatın orada bir motor ne yapıyor? Bekleyecek orada. Eğer şu kabak böyle yapar.
Evet arkadaşlar, deminden beri yükseldi. Daha bu çok değildi bu kadar. Sabahtan normal idi. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir yükseldi. Yağmur daha devam ediyor yağmaya. Evet, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki yılı. Görüyorsunuz, demek bir yerleri kopartıyor.
Çek çek ha.
Çoğalıyor değil mi? Yükseliyor. Yükseliyor. Deminden biz geçtik işte, bir iki saat oluyor normalde.
Ben on beş dakika önce daha su konuşamadım İsmail.
Öyle mi?
Tabii su konuşamadım.
Allah'ım sen afetinden muhafaza et ya Rabbim.
Yakına gel. Sağla sağla şunları yaptım.
Kütükleri mütükleri aldı geriye, bir yerlere söktü. Baksana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Kabak götürüyor.
Evet, hemen bir yerlere soktu, basta kütük geliyor.
Daha yukarıdan geliyor baksana, söktü bir yerleri. Vallahi biz de <laughs> köprünün üstünde duruyoruz. Bir cesaret bizde.
Baba buna kırılmış. Baba buna kırılmış.
Sorulma yoktu oğlum. De bir yükseliyor bakayım ha. O tarafa doğru taştı bak o yandan. Allah'ım selinden sepkeninden muhafaza eylesin inşallah. Hocam bir yere başımış gidiyor. Evet arkadaşlar, burası da bizim köyün içinden geçen ırmak. Bükme Köyü'nün içinden geçen ırmak. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle şu anda burası da bu şekilde arkadaşlar. Diğer ırmağa bakarak burası biraz daha seviyesi ama yüksek yani gerçekten de. Şurada eski köprünün ayakları vardı. Gördüğümüz gibi onlar gözükmüyor.
Bayağı abi.
Var değil mi hocam burası da? Var var. Vardı yine üç, üç metre var mı ki?
He?
üç metre var mı ki?
Aşağı mı?
Ha içerisi derinlik.
Baba.
Vardı belki de. Bayağı bir şey etti burası baksana.
Baba şuradaki kiraz kim alabiliyor baba?
Kuşlar alıyor yavrum.
Baba o kiraz
Evet, bu da ırmağın geldiği taraf.
Hocam yukarıdan burada da kopar diye geliyor yavaş yavaş.
Yukarıdaki pislikleri getiriyor.
Baba zaten göldeki e, ç- e, çay bu yana bağlı.
Hmm, hah. Değil ayrı bu oğlum, ikisi birleşiyor bir yerde.
Ha.
Ya.
Bu nereye kadar gidiyor?
Bu mu?
Evet.
Hocanın koyun arıyor diye.
O zaman ikisi de hocanın köyüne kadar gidiyor.
<laughs>
Tabii.
Aynen. Samsun'a kadar gidiyor Vezirköprü'ye kadar.
Eymen. Biz bu suyun üzerine binelim.
Ha.
Bizim köye gidelim gelelim.
<laughs> Oğlum Eymen. He?
Suyun o zaman bize şey lazım.
Ne lazım?
Bak Eymen şöyle yaparız bak.
Bont arabası.
Şemsiyeyi böyle tutalım.
Hı hı.
Sen bunun üstüne bin, ben benim şemsiyenin üstüne bineyim.
Ha.
Evet.
Olmaz mı?
Hayır bize e, şey e, bonç e, arabası lazım.
Selam.
Bize bont arabası lazım. Böyle gidelim. <laughs> Ama nasıl şey, nasıl aşağıya gideceğiz?
Üstüne bineceğiz, gideceğiz.
Hocam resmen şuradan e, atlarız böyle gideriz. <laughs>